Tuttur, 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 tuttur. <laughs> WhatsApp, WhatsApp'ına izin vermiyor. Vay be. Tuttur, tuttur, tuttur. Hayırdır? Her sapıklığı yapacağınız, vatan hainliğini yapacağınız, Türkiye Cumhuriyeti'nin yasasında olmayan yasayla altmış dört yaşındaki bir erkek, üç erkek çocuğunu asayiş rapor tarafından belgelenmiş rapor haline getirmiş ve bu mağdur olarak mağdur olarak bitiyor. Yani vatan haini olursanız, herkese çocuk cinsel istismarda yaparsanız çocuklar hocayı kandırmış yasasıyla dava biter.